Özdemir köşe gönderine gitti korner atışı için. Özgür kullandı atışı. Burak Orman istediği kafa vuruşunu yapamadı. Out. Sinan baskı yaptı. Nurhak Polat topu kazandı. Nurhak Polat. Özgür Özdemir'e. Özgür Özdemir. Özgür Özdemir çekti. Şut şansı aradı Sinan. İkinci pozisyon Burak'tan önce Emir Ali Bircan'ın müdahalesi. İlk tehlike Konak adın Özgür Özdemir. Özgür Özdemir pası Nurhak Polat. Nurhak Polat sokuldu. Seydi karşıladı onu. Nurhak Polat pası Murat Demir. Murat Demir şutu yine Sinan. Murat Demir'le gole yaklaş. Şakir Orman kontrolü döndü Osman Engin Canday'a. Ondan Nurhak Polat'a. Nurhak Polat. Nurhak Polat. Burak Orman'a. Burak Orman Sinan'ın kontrolünde. Çağatay Çiftçi içeriye doğru bir kafa ve gol. Bir kafa ve gol Çağatay Çiftçi içeriye doğru şişirdi topu. Or orta şut. Osman Engin Canday sokuldu. Pası Özgür Özdemir. Gol pozisyonu Özgür Özdemir bir bir. Hemen karşılık verdi. Hemen karşılık verdi Konak. Müthiş başladı mücadele. Seydi Özdemir. Özgür Özdemir girdi araya, kazandı topu Nurhak Polat'a. Nurhak Polat ondan tekrar Özgür Özdemir'e. Süleyman Sarıgöl karşıladı. Özgür. Özgür sakladı topu, verdi Engin Canday'a. Engin Canday şut denedi. Sinan kornere çeldi. Pozisyonunda golü buldu. Şenol Görgü kullandı atışı arka direğe doğru Seydi Özdemir istediği kafa vuruşunu yapamadı bu kez out. Şakir Orman karşıladı. Burak Orman'a. Burak Orman, Emir Ali Bircan pasta aldı topu. Bir ara pas Seydi Özdemir. Hasan Ilgın çıktı, müdahalesini yaptı. Taca bıraktı topu. Burak selamlar. Uzun taç kullanabilir. Yine uzun taç. Seydi Özdemir'e bir kafa arka direkte üst direğe çarptı. Out'a gitti. Burak selamlar. Uzun taçlarıyla tanıdığımız Burak yine uzun taç. Çağatay kafayla indirme düşüncesi. Seydi vurdu, kaleci Hasan. Şakir Orman, Murat Demir. Ondan Nurhak Polat'a. Nurhak Polat tekrar Murat Demir'e. Murat Demir sokuldu. Alkan Yarar. Son anda kritik müdahale, korner. Osman Engin Canday topun başında. Ceza alanına doğru Burak Orman geldi, kafayı vurdu Sinan. Bir müdahale daha. Burak ön Ilgın, Hasan Ilgın'dan Şakir Orman'a. Şakir Orman pası Burak Orman'a. Burak Orman o noktadan şut denedi, yine kaleci Sinan. Nurhak Polat baskı yaptı. Özgür Özdemir Murat Demir'e atmak istedi. Emir Ali Bircan izin vermedi. Şakir Orman abi Burak Orman'a. Nurhak Polat kafayla indirdi. Şakir Orman. Şakir Orman vuruşu, Murat Demir istediği gibi çeviremedi. Osman Engin Canday karşıladı. Gelişi güzel bir vuruş. Kaleci Sinan kontrol etti. Şenol Görgü ile oynadı. Şenol Görgü pası Burak Selamlar bıraktı. Seydi Özdemir, kaleci Hasan Ilgın mutlak gol pozisyonunu engelledi. Oyuna devam edebilecek. Çok şükür ki bir sıkıntısı yok. Murat Demir taç için o noktada. Murat Demir içeriye doğru. Burak Orman kafa yine istediği gibi vuramadı. Taca gitti top. Emir Ali Bircan. Uzun oynama düşüncesi. Burak Selamlar kafayla indirdi. Barış Alga gol pozisyonu, yine Hasan Ilgın. Hasan Ilgın girdik. Orta geldi. Çağatay Çiftçi. Çağatay Çiftçi iki bir öne geçirdi takımını. kırkıncı dakika kornerden gelen topa şık bir kafa vuruşu. iki bir öne geçirdi. Çetin Atlı'dan Osman Engin Canday'a tekrar Çetin Atlı. Çetin Atlı. Çetin Atlı sokuldu. Çetin Atlı orta düşüncesi tekrar kendisi de. Çetin Atlı bıraktı. Engin gelişine vuruş üstten dışarıda. Karşıladı. Seydi Özdemir, Nurhak Polat bir kez daha geldi oraya, pozisyonu bozdu ama top pasaport oyuncularında kaldı. Süleyman Sarıgöl'de. Süleyman Sarıgöl kontrolü. Süleyman Sarıgöl şut denedi, kaleci Hasan çıkardı, taç.